Herkese Drive Quest Online görevlerinin ilk bölümünden merhaba arkadaşlar, ben Mustafa ve bugün stunt görevini yapacağız. Şöyle haritadan stunt görevini bulalım. Rampa diye geçiyor diğer adıyla. Şurada var, rotamızı belirliyoruz ve oradaki stunt görevine gidiyoruz arkadaşlar. Umarım oyunun sesi fazla değildir. Şöyle biraz sesi kısayım diyecektim de ses zaten azmış. Hemen şöyle rampa görevine doğru gidiyoruz. İngilizcesi de stunt.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bakın zaten burada stunt yazdığını görebilirsiniz. Başla diyoruz. Evet, üç, iki, bir, go diyor. Hemen şöyle yukarı doğru çıkıyoruz. Çok dikkatli bir şekilde finish'e doğru ilerlememiz gerekiyor. Düşmeyelim abi. Hemen şöyle. Çok rahat bir görev oldu bizim için. Hemen şöyle. Daha finish'e
İngilizce her hepsi bana karşı bakın yapmak zorunda değil.
daha finish'ten geçmedim abi. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
The one and only Skenny Beats.